Because of the war, we couldn't go home. War. Do you know what is the meaning of war? War. Do you know what is war?
No, what is war?
War, hablas inglés? War, war.
We're nervous. We should calm down.
Okay. Bugün 7 ya 7 7 <laughs> bugün 7 aylık Meksika. <laughs> Bir dakika ya, ne oldu bana? <laughs> Bugün 7 aylık Meksika macerası bitiyor arkadaşlar. Oh no. Oh. No.
Muy buenos días, Luis. Muchas gracias.
Dün şu arkamda gördüğünüz binada Covid testi olmuştuk. Sonuçları göndermeleri gerekiyordu ama geç kaldılar. Result, but I didn't get results.
Mm-hmm. Oh, okay.
It's urgent and I have a flight now.
Okay.
Me? Valla canımı sıktılar biraz. Çünkü eğer uçağımız şimdi olmuş olsaydı sıkıntı çıkabilirdi. Allah'tan biraz daha vakit vardı ki geldim, sonucu alabildim. Bir de göndereceğiz dediler. Göndermediler. Gracias. Bye. Sonuçlar.
You got it?
Are we negative?
Yay!
It's a boy.
<laughs>
Yes, we are negative.
You're negative.
We can fly.
You said we can't? <laughs> We
We can.
You can fly.
can.
<laughs> Goodbye time. Okay, that's a nice goodbye. <laughs> A nice smiley goodbye. <laughs> He's hiding his feelings. He's crying inside. He doesn't have a training partner.
No. I'm excited that you're out of here.
<laughs>
Have a safe trip. You wanna?
Don't let pregnant lady carry anything.
Hey, WhatsApp if anything you need in it.
Okay.
Yeah.
Something goes wrong, I'll call you.
Yeah, nothing.
I think maybe I will go out because I'm allowed.
Bye bye.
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 Bye. Aeropuerto, sí. Another goodbye, Lena.
Yeah, we had short time, so we didn't go emotional. I know that it's for all of us very emotional moment.
Very much.
Yeah, we are very close to each other.
Yeah.
It's hard to find such people in during <laughs> whole life.
Yes. Exactly. Yeah. And we find them in Mexico. Gerçekten burada ailemiz oldular arkadaşlar. David'le Falia. Siz de şahit oldunuz. İnanılmaz insanlar ya. İnanılmaz insanlar.
I never saw it from this <laughs> side.
Bye bye Merida. Bye bye. İlk olarak Meksika'nın başkenti Mexico City'ye gidiyoruz. Şimdi check-in işlemlerindeyiz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz.
Okay.
Bir sıkıntı çıkmadı. Sadece uçak bir saat gecikecekmiş. Can I show that? One minute. Lena ailemize acı sos aldı. 4 çeşit. Bir de bal. %100 doğal. Okay, sell this honey to me. 100% natural. <laughs>
100% natural.
Turtle mode, Lena. Where's the other turtle? Okay, let's go. Biraz zor oluyor taşıması böyle ama yapacak bir şey yok.
Mm-hmm.
Hasta luego. Abla kamerayı görünce dur bir saçımı düzelteyim diyor, gülmeye başladı. <laughs> That was so nice. I said she's gonna say no video. <laughs> Yıllar sonra tekrardan Türkiye'ye döndüğüm için arkadaşlar bu sefer havalimanındaki bütün böyle hediyelik eşya satan yerlere giriyoruz. <laughs> Çünkü gitmeden benim bir şeyler almam gerekiyor. Şimdi de Lena keşfediyor neler alabiliriz diye. Bir tane babama şundan aldım. Her geziye çıktığımda başka bir ülkeden bir şeyler getiriyordum ona zaten. Masasına koyuyor iş yerindeki. Hoşuna gidiyor. Bu iyi de abimin iki tane çocuğu var. Şurası biraz tehlikeli olabilir. Diğer türlü onlara götürebilirdim. Aradığım şeyi buldum. Abimin çocuklarını bununla eğlendirebilirim. Kendileri de oynayabilir. Aynı zamanda öğretebilirim. Bundan alıyoruz 3 tane. Come on Lena. Bir saattir bekliyorduk. Zaten uçak bir saat gecikti. Şimdi az önce bir anons daha geçti. Bir 40 dakika daha. Bu gidişle <laughs> ne olacak bilmiyorum ama hiç iyi değil şu anda. Sonunda içeri alıyorlar. Ve içeri alacağız demelerine rağmen hala içeri almadılar bizi. Do they take someone inside? No? Yes? 2 saat geciktik şimdiden. 2 saat. Normalde vloglarda bu havalimanındaki beklemeleri çok göstermiyorum arkadaşlar ama genelde süreç hep böyle. Gracias. Yes. Yes. Sonunda. <laughs> There's another line waiting for us there. <laughs> Sonunda oturduk. Ha, ne uğraştırdı bugün bu uçak bizi.
Like, yeah, those please. Böyle gecikme yaşandığı zamanlarda bir şeyler isteyebilirsiniz. Vermek zorundalar. I get you some stuff. I don't leave you hungry. I take care of you. Hamilelik öyle bir şeymiş ki ben yeni yeni anlıyorum. Her 1,5 saatte bir falan böyle hiç karnı aç değil. Bir anda karnım acıktı diyor. Ama nasıl bir duruma geliyorsa Lena, kesinlikle bir şeyler ayarlamamız gerekiyor. O yüzden ona gelmeden önce birkaç tane atıştırmalık istedim. Gracias. Geç kalmaları dışında Aero Mexico tavsiye edilir. Meksika'da arkadaşlar. Always first mine. Normalde saat 1'de varmamız gerekirken Mexico City'ye saat 4'te vardık. Şaka gibi arkadaşlar, ben buraya erken geleceğiz diye ev kiralamıştım. Akşam Türkiye uçağına kadar. Ama emin değilim o evi kullanıp kullanamayacağımızdan. Dinleniriz diye düşünüyordum. Ama birkaç saat kaldı. Bir de uzun yolculuk olduğu için havalimanına en az 3 saat önceden gelecektik. Halletmemiz gereken bazı belgeler vardı. Bilmiyorum şu anda eve gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi? Karar vermemiz gerekiyor. Şimdi karar verdik ne yapacağımızı. Biz arkadaşlar Meksika'da şu anda kaçak durumundayız. Yani vizemizi açtık. Ukrayna ve Rusya vatandaşlarına Meksika hükümeti sıkıntı yok kalabilirsiniz dedi. Lena'yla evli olduğum için ve Ukrayna'da oturma iznim olduğu için bana da sıkıntı yok dediler. Ama şimdi bir gidip o işi çözmemiz gerekiyor önce. Çünkü ülkeden ayrılmadan önce bir ödeme yapman gerekiyor normalde. Bakalım bizden de ödeme isteyecekler mi, istemeyecekler mi onu göreceğiz. Normalde istememeleri lazım. Çünkü göçmenlik ofisi sizin için sıkıntı yok demişti. Ama ne olacağı hiç belli olmaz. Bir yerde bir şey diyorlar, bir yerde başka bir şey çıkıyor.
Can you ask please to my coworker, please? She, uh-huh, that lady.
That lady over there? Where is the immigration office?
Here it's not. It's not here, okay? You have to call to them or
No, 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 no. No, no, you maybe misunderstood my question.
okay.
We are leaving the country today.
It's today.
Yes.
Okay.
You know the department where you pay for your overstaying visa?
Here, I don't know where it's. Did you went to the office of migration?
I just want to... We didn't. Should I? So I'm asking you, should I go?
Yes.
Where is that? Go straight next to the wing.
You yes, please.
Thank you. Buenas tardes. Immigration office? My wife is from Ukraine. 1 month ago, we were supposed to fly to Ukraine. They canceled our flight because of the war. Do you understand? Okay, now we overstay our visa. But before this happened, we went to immigration office in Puerto Escondido, Oaxaca, explain our situation. They said yes, they said even you can stay even 6 months because of the war. But I said we don't need to stay because we can. We were just waiting our flight ticket to arrange. They just couldn't arrange it.
They said they know about the war. You don't need to explain anything.
Okay. Tonight we are flying.
And you need to pay for a new form. You need to pay 638.
I'm Ukrainian citizen. Because of war, the flight was cancelled and Mexican government said that we can stay here.
So it's not something we did by purpose. It's because of the war we couldn't go. War. Do you know what is the meaning of war? War. Do you know what is war?
No, what is for?
War, hablas inglés? War, war.
We're nervous. We should calm down.
Okay. Huh? Yes, before pass.
Everything is okay. You need to go over there and you can make your check-in on the counter.
Uçak saat 10.30'da ama şimdiden check-in yapabilirmişiz. Çünkü bu göçmenlik ofisindeki arkadaşlar belgeyi de vermiyor şeyin olmadan, biletin olmadan. Önce Amsterdam'a uçağımız var. Umarım bir sıkıntı çıkarmazlar. Bekliyoruz. Pasaport aldılar.
You have resident card?
Of Turkey? I feel like we're having some problem, but let's hope not. <laughs>
How many?
Just two. One for me. Yeah, one for my wife. Thank you.
Muchas gracias. You didn't pay, right? I hope that card works.
No, I didn't pay yet.
That's the problem.
I hope. Yeah. Check-in'i yaptık. Biletleri verdiler. Bu bilet olmadan da vizemizi açtığımız için almamız gereken başka bir kart var. Bu bilet olmadan onu alamıyorduk. Şimdi bu bileti aldığımız için immigration, yani göçmenlik ofisine gidip gerekli olan diğer belgeyi de alabileceğiz. We did it.
Left some cards still.
Yeah, so we booked the house for nothing. <laughs> Ya eve gitmek mantıklı gelmedi. Karnımız da aç. Yani bir 4-5 saatimiz daha var ama eve git, biraz dinlenmeye çalış, geri taksi tut, geri gel. Aslında havalimanına da yakın ama dedik vazgeçtim. Rezervasyonu iptal ettim. Burada yemek yiyeceğiz. Daha sonra içeri geçeceğiz.
No,
Ha? Ha, sorry. <laughs> Transit bölümdeyiz. Şimdi pasaport kontrolünden geçeceğiz. Belgelerimiz tamam. Bir sıkıntı çıkmaması lazım. Burada bir yerde pasaport kontrolü olması lazım ama nerede?
and
Ha? Bizim kapı 67 ama daha ülkeden çıkmadık ki.
maybe this down here.
Okay, Amsterdam. On time.
Maybe we are early. Hero 21 to
But where is the passport control? Maybe that was it. But they didn't stamp anything. Ortada garip bir şeyler var. Normalde transit zona girdikten sonra ya da girmeden önce bir kontrolden geçmemiz gerekiyordu. Yani ülkeden çıktığımıza dair pasaporta damga basması tarzında.
Ama direkt kapımızdayız. Amsterdam'a giden kapıdayız. Hablas inglés? Okay. So I am going to Amsterdam today. My gate is 67, but I didn't pass through passport control. You don't need it?
No, only when you board the plane. Do you have the green
Yes. Ah, okay, thank you. <laughs> Bunu beklemiyordum. <laughs> Meksika'da böyle bir sistem var herhalde. Sadece o elindeki kartı göstermen yeterli. Buraya geldiğinde verdikleri kartı. Bugün para verip tekrardan uzattığımız karttan bahsediyorum. Hani vizemizi geçirmiştik ya. Yani Meksika'ya dair herhangi bir pasaporta damga yok. We don't need to. This is it. We just have to show that paper we have.
Where? Here?
Yeah, that's it. Şu anda yanımdaki aile ve arkamdaki birçok aile arkadaşlar Ukraynalı. Tijuana'ya giden bir uçağa biniyorlar. Tijuana tam Amerika San Diego sınırında yanlış hatırlamıyorsam olan bir Meksika şehri. Şu anda Amerika'da bir yıllığına Ukraynalılara yardımcı oluyor. Ukraynalıların şu anda Amerika'ya girme izni var. Sadece sınıra gitmeleri gerekiyor. Sınırdan teker teker kontrol ediliyorlar. Bu sayede içeri girmelerine izin veriliyor. Bazen işlemler uzun sürebiliyormuş ama kısa sürdüğü de oluyormuş. Lena'nın Amerikalı bir arkadaşı bize bir makale göndermişti. Biz de oradan biliyoruz. Şu anda burada da denk gelince birçok çocuklu aileye, kadın sadece, erkek denk gelmedik. Şimdi fark ettim. En az 2 tane bebek, 6 tane çocuk vardı. Yeni hayatlarında yolları açık olsun. She just announced our name. Olena Anikina and Engin Özdemir. Excuse me, ma'am. Why did you call our name? Ah.
They need to check our documents.
Supervisor needs to check our document, yes. Very interesting. Bitmeyen gün. <laughs> Supervisor geldi. Kırmızılı.
Second flight to Amsterdam to Istanbul.
Yes.
Do you have a visa Schengen or Schengen visa?
Visa what? Schengen?
Schengen? No?
No, I don't need that one.
No?
Because it's a transit.
I know. Only stay at Amsterdam how many hours?
Just 19 hours. You take the passport. Herhalde hallettik. Bu da son işlemdi arkadaşlar. Supervisor'ın da kontrol etmesi. Evet, pasaport kontrolünden geçiyoruz. They take the paper.
Supervisor geç demesine rağmen pasaport kontrolünden geçtikten sonra, bak az önce tekrardan biletleri kontrol ettikten sonra bir daha soruyor kadın. Gönderiyor muyuz diye bunları. Bugün pozitifliğimi biraz kaybettim gerçekten. Yaşananlardan dolayı. Neyse artık gördüğümüz Ukraynalı aile gibi bizim de yolumuz açık olsun yeni hayatımızda. Şu anda ilk adımı atıyoruz. Yaklaşık 5-6 saatlik problem çözme sürecinden sonra uçaktayız. <laughs> Vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. Zaten çok uzun bir bölüm oldu. Bayağı da stresliydi. Daha böyle enerjik bir videoyla yarın gelelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.
Boys.
Boys.